Ne yapıyorsun sen? En ufak bir şeyde valiz alıp çıkıp gidecek misin bu evden?
En ufak bir şey mi? Sen aşağıda masada beni ne kadar aşağılık bir pozisyona düşürdüğünün farkında mısın Aslan? Bu gece bu evde kalmayacağım. Var mı bir problem?
Sen benim karım olsan var ya.
Koyacağın hiçbir yasak onların aşkına engel olamayacak.
Artık ortağınız olarak ilk teklifi bizden alırsınız değil mi?
Eko ben çok istiyorum. Yani benim yanımda ol istiyorum. Beni hiç bırakma istiyorum.
Bitti.
Ha?
Bu son seansımızdı.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Bu kapıdan çıkıp gidersen bana bak. Sana bir adım bile atmam. Bizi geri dönüşü olmayan bir yola sokarsın, bilgin olsun.
Öyle mi Aslan? Neymiş o geri dönüşü olmaz yol? Ha? Ne yapacaksın? Boşanacak mısın?